İlk düdük geliyor. 90 dakika başlıyor Manisa'da. İlk atak şansı Kayserispor'un olacak derken savunma karşıladı İbrahim Dağaşan. Serkan Kurtuluş, İbrahim döndü geriye. İki takımın yaş ortalamalarına bakarsak Kayserispor'un daha tecrübeli bir takım olduğunu görüyoruz. Bu arada Abdullah güzel hareketler. Abdullah pasını da verdi. Mehmet Eren şut şansı aradı. Buldu, vurdu dışarıya. Mehmet Eren Boyraz kaleyi yokladı, sonuç alamadı. Kayserispor 27,36 yaş ortalamasıyla sahada. Manisaspor ise 25,27 yaş ortalamasıyla sahada şu anda. Nobre var sadece, bir ses var. Oraya doğru yaklaşmak istedi Mehmet Eren. Anıl Taşdemir, Anıl, Nobre, tekrar Mehmet Eren. Ceza sahası dışında adeta ablukaya aldı Kayserispor. Serkan Kurtuluş onun ortası, ceza sahası içinde yine Nobre indirdi. Mehmet Eren topun gelişine kötü vurdu. Out. Bir ses var. 3'e 2 yakaladı Kayserispor şimdi. Diego Biseswar son derece hızlı. Mert Nobre de ceza sahasına girdi. Bir ses var çaprazda. Nobre'yi düşündü, savunma bırakmadı. Nikola Mikic tam zamanında yerini aldı. Topu çelmeyi başardı. Şimdi yine Mehmet Eren topla hareketlendi. Bir ses var. Döndü. Şut şansı. Plase vuruş dışarıya. Diego Biseswar. Mehmet Eren de Adana Demirspor'daydı. Geçen yıl eski takımına döndü. Canberk. Canberk iyi yere orta. Uzak nokta. Kaleci Hakan. Köşe vuruşu kullanıldı. Ceza sahasında top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor. Fonseca'nın golüyle 1-0 öne geçiyor. 33. dakikaya girdiğimiz ilk saniyede Kayserispor. Sereno Fonseca dokundu. İşte Kayserispor oyuncuların gol sevinci. 31. dakikayı bitirip 32. dakikaya girdiğimiz saniyelerde gol geldi. Notlarımız arasında 32. dakika olarak alıyoruz. 1-0 öne geçiyor. Fonseca'nın ayağından bulduğu golle Kayserispor. Hakem oyunu durduruyor. Yardımcısının da bayrağıyla Takım halinde ama son noktada topu alamadı önüne Dimitrov. Şimdi Milyas Dimitrov'u gönderdi. Dimitrov karşı karşıya. Dimitrov üst direğin üstüne çarptı, out'a gitti. Kalecinin üstünden aşırmak istedi ama biraz fazla top out'a gidiyor. Nikolay Dimitrov alkış alıyor tribünlerden. İşte Dimitrov. İbrahim Dağaşan'ın bir diğer de Hakan var. Hakan'dan yine Dimitrov'a doğru. Dimitrov ortaya hareketlenen Subašić var. Dimitrov ceza sahasında yerden Subašić'e doğru Hakan. Canberk. Onun ortası, kafa vuruşu ters, kaleci Hakan. Bir anlaşmazlık Fonseca'yla. Mehmet Eren'e, Mehmet Eren. Döndü ekseninde Nobre'yi buldu. Nobre. Anıl ceza sahası içinde. Nobre geriye. Abdullah o da bıraktı. İbrahim Dağaşan sol ayak kötü vurdu. Out. Bu hafta Simic 18'de yok. Cemil yerini aldı. Bir ses vardı 11'de. İşte o bir ses var. Pasını verdi. Karşı karşıya pozisyonu. Anıl vuruyor kaleci. Kornere gitti top. Gökhan döndü geriye. Milyas tek top. Dimitrov offside yok. Dimitrov düzeltti. Dimitrov vurdu, golü attı. 64. dakika. Nikolay Dimitrov. Müthiş bir gol Dimitrov'dan. Manisaspor'un PTT 1. Lig'de bu sezon attığı ilk gol Nikolay Dimitrov'dan geliyor. İbrahim Dağaşan. Ortası uzak nokta. Nobre vurdu dışarıya. Hakan Turan'dan Gökhan Sazdağı'na uzun pas. Gökhan. Gökhan. Çekti topu şimdi. Gökhan ceza sahasına müthiş pas. Gol pozisyonu 2-1 oldu. Milyas'ın golü. Manisaspor 2-1 öne geçiyor. Nenad Milyas ilk golde asist yaptı. Bu kez topu ağlara gönderen isim. Nenad Milyas, Gökhan'ın golde payı çok büyük. Abdullah Durak Kayserispor'un kaptanı topu çeldi. Bu arada Ümit Yasin elle oynama. Sarı kart, ikinci sarı ve kırmızı kart. Manisaspor 10 kişi. Sezona 4 puanla başladılar ilk iki maçta. Ceza sahası içi kafa vuruşu Bobo dışarıya.
5 dakika ilave edildi maça bu arada. Gol pozisyonu kaleci Bayram. Bobo göğüs kontrol şut. Kaleci Bayram üzerine gelen topu karşıladı. Milyas koşuyor. Cemil Adıcan daha yakın. Cemil riske girmedi, kafayla Hakan'a. Atak devam edecek. Bobo, Hakan Turan bırakmadı ve 90 dakika tamamlandı diyor Erkan Engin. Manisaspor Kayserispor'u 2-1 mağlup ediyor.